Arkadaşlar bakın makinamız e, kanlı makine, mekanik makine. Mekanik makine. Burada şimdi makineyi aldığınız zaman ilk önce kontrol etmeniz gereken elektrikleri takmadan ilk önce kontrol etmeniz gereken burası. Ruletin, şu ruletin üstü bu burada olacak. Bakın arkadaşlar, bakın nerede durduğunu görüyor musunuz? Bu burada duracak. Tamam mı? Şu burada duracak. Bu tarafta değil. Bu tarafta duracak. Ee, ve ayarı kontrol edeceksiniz şeyle, makaronla. Ettikten sonra bu makaronlar bazıları bozuk arkadaşlar, şöyle maalesef. Bu da açma, kapama, yumuşaklık, gevşeklik ayarları. Bu tek basım, seri basım, home. Yani ruleti döndürme. Burada tek bastığımız zaman mavide, evet. Ufaktan bir çapağımız var sünger şeyde. Söyleyin arkadaşlar. Emcikte. Hafiften bir çapak var maalesef. Evet. Açıyoruz bunu arkadaşlar. Çok açtım. Azaltabiliriz. Seriye basıyoruz. Bunları camı göster abi bana. Dur dur. Adıyaman sarıyoruz arkadaşlar. Yardım kaçtı mı? Yeter. Arkadaşlar makaron bozuk gelirse maalesef uclar bozuk gider.
Makaronlar çok yok. Şöyle göster abi.
Tamam.
Ayıkladık bunu.
Göstereceğim. Göstereceğim. Şimdi ucunu göstereceğim. Dur dur. Makineyi durdum. Makineyi durdum. Evet arkadaşlar. Şunu da kapatalım. Şimdi bakın sarımlarımızı çok iyi izleyelim. Koyalım arkadaşım. Evet. Alalım.
Yarısını alıp yarısını almamazlık yapmıyorum.
Evet, makarnalarımızın ucunda arkadaşlar, ucunda. Evet, şöyle. Bakın makaronlar genelde uçları bozuk ya da böyle dipleri kırık olduğu zaman arkadaşlar, bu şekilde olduğu zaman almaz. Şöyle bakın. Evet, devam edelim arkadaşlar sarıma. Evet arkadaşlar, makaronu açmazsak eğer çalışmaz. Şuradan açmamız lazım çalışması için. Evet, bu bizim, şunu kısalım biraz arkadaşlar. Bu bizim ayarımız, sıklık ve gevşeklik ayarımız. Buradan baktığımız zaman arkadaşlar yumuşaklığı, ucu, her şeyini kendimiz gör. Zaten bir sigaranın ucunu gördünüz mü ne olduğu belli oluyor arkadaşlar. Açıkça hiç daha gerisini konuşmaya gerek yok. Kitap gibi sarıyor arkadaşlar. Burada genel hızımız var. Saatteki sarma hızlarımız. E, Totalde bu altmış beş hertz'e kadar çıkabiliyor. altmış beş hertz yaklaşık olarak kırk beş civarı bir şey yapar. E, muhtemelen. Evet arkadaşlar. Devam ediyoruz. Bakın şöyle. Bir tane bile bak.
Bozuk makaronları da takıyor yine bak. Bozukları da takıyor.
Bak bozuk bile takılıyor, evet. Kesinlikle uçlarımızda sıkıntı yoktur. Tekrar yeşile basıyoruz arkadaşlar. Evet.
Evet abi.
Tütünümüz de bitti arkadaşlar. Az kaldı. Şimdi az, çok az daha koy, iki tane sarayım. Şu içindekini atamıyoruz mu? Evet arkadaşlar, uçlara bakın.
Artık bitti, bitti belli oluyor zaten.
Tütün bitmeye başladı. O yüzden biraz şey yapıyoruz ama problem değil. Çok az koyalım. Evet, iki tane saracak tütün koyduk. Tek tek basalım buradan. Aa, pardon, çok özür.
altmış beş hertz'e çıkar değil mi?
altmış beş hertz'e çıkarttım, özür dilerim. Şöyle elli yedi aldım. Tamam. Tamam. Evet. Evet arkadaşlar, bakın şuradan baktığın zaman.